Oo, grill, grill. Flash grill, domuz grill. Evet sevgili arkadaşlar, domuzu böyle şişe takmışlar. Bakın şöyle her şey gözüküyor. Evet, şöyle domuzu kızartıyorlar böyle ayaklarında böyle. Evet. Ayak bağlamışlar telle buraya. Kulaklarla beraber domuzu böyle pişiriyorlar. Evet. Meyveleri nasıl yapıyor arkadaş? Ananaslar böyle ince gibi doğramış ananas, banana. Evet. Bunlar ananas yapıyor değil mi? Evet. O evet. Şöyle çok büyük büyük karidesler var. İstakozlar var. Evet. Kalamar var. Evet, balık da böyle. Burası da balıkçı. Evet. Evet. Ortalama 300 ile 450 baht arasında yemekler değişiyor. O şekilde yani. Burada da bir Türkçe King Kebap yazıyor. Türkçe. Bakalım buradan soralım. Kendisi Türk müdür? Ustam kolay gelsin. Ha, gerçek Türk'ü bulduk. <laughs> Hayırlı işler. Hoş bulduk. Ya abi kaç tane Türk lokantasına gittim, adamlar Türkçe bilmiyor.
Abi onların
Çakma mı Türk onlar? İstanbul kebap falan yani.
sahipleri Türk, çalışanlar yerli.
E ama diyorum orada soruyorum Türkçe bilen yok mu diyorum. Yok diyor yani. <laughs> Ya şey varmış abi şimdi Türk Bükü diye bir yer varmış da burada. Türk Bükü restoran. Türk Bükü diye. Var mı öyle bir şey? Çekim yapacaktık orada.
Nerede olduğunu bilmiyorum da araştırıp soralım. Biraz zamanın varsa bir dakika müsaade.
Tamam beklerim. Sen müşterilere ver hem de şöyle bir çekim yapalım. Ne burası abi? Sizin dükkanın adı ne? Ha, Pattaya'da King Kebap öyle mi?
Dondurması. Türk dondurması.
Ha. Evet, okey. Turkish. Sen de mi Türksün? Allah, Alman sanıyorum ben seni. <laughs> Siz neredensiniz?
Biz de İzmir.
Ben de İzmir'denim.
Öyle mi? Neresi?
İzmir, Gaziemir.
Ha, biz de Kuşadası.
Kuşadası. Ha, yakınız orada. 60 kilometre bir yer yani. 90 kilometre yani. Ha. Size burada şeye geldik, tatile geldik de bir çekim yap dediler. Akşam dükkana gel dediler. Bizi bir tanıt dediler. Soruyorum kaç tane Türk kebabına gittim. Böyle bir şey yok diyorlar yani.
O var. Biz hep Türk restoranlarına.
Türk bükü kebapmış yani. Türk bükü kebap yani. Adam öyle söyledi.
İstanbul Kebap'tan geliyoruz şu anda.
He, oradan ben de oradan geliyorum. Ama adam Türkçe bilmiyor.
Yo biliyor. Hepsi biliyor oradakiler.
Ha şey üst tarafta
Çalışanlar şey.
He.
köşedekine gittiniz mi?
Köşedeki ne? Şurada hemen yakında.
O değil.
He.
Şimdi buradan bitince yoldan sola yukarı çıkıyorsunuz.
He.
İkinci yola.
Ama o İstanbul kebap demedi. Türk bükü. Adı Türk büküymüş yani.
Ha yok, ben İstanbul Kebap'tan bahsediyorum.
Ha, yok ora değil. Türk bükü.
Bilmiyorum.
Sahildeyim dedi yani.
Bilmiyorum.
Ha, tamam. Evet, burası gerçek Türk kebapçısı. Burayı gördük. King Kebap olarak geçiyor arkadaşlar. Pattaya'ya yolunuz düşerse burada gerçek Türk restorantında Türk dönerini yiyebilirsiniz. Evet. Evet ustam, hayırlı işler, kolay gelsin bakalım.
Teşekkür ederim.
Nerelisiniz aslen?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Kahramanmaraş dondurması neden olur abi? Neden olur?
Süt, salep, şekerden olur.
Ama keçi sütü. Değil mi?
O Türkiye'de keçi sütü.
Öyle mi abi? Burada yok keçiler değil mi yani?
Burada bizim hayvanlarımız 12 ay yaz olduğu için dışarıda yayılıyor.
Olmadığı için. Evet.
Ahırda hapis olmadığı için ne oluyor?
Evet.
%70 keçi sütüne yakın oluyor.
Yakın oluyor değil mi abi yani?
Yaylım hayvan olduğu için.
Nasıl burada işler abi? Güzel işleriniz yani.
Bereket versin çok şükür. 12 ay yaz var.
İyi. Restoran da size mi ait yani?
Hayır. Bize dondurma dükkanı ait.
Ha, şurası ayrı. Ha, ora farklı.
Restoran öbür arkadaşlar.
Onlar da Türk mü? Gerçek Türk mü yani? Ha, bize de oyuncu. Ah, tamam. Bize de bir numara yaptı abimiz.
Alma ama.
<laughs>
Tadına bak diye vereyim sana diye.
Evet abi. Şöyle gelmiş yani diyor abimiz. Gidiyor Kahramanmaraş dondurması yediyor yani.
İyi alsana.
Alıyor. <laughs> Bu gidişle alamayız abi.
Hadi bak, afiyet olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Evet abi güzel. İnşallah burada güzelce temsil ediyorsunuz. Türkleri şapkan yeter yani. Maşallah yani.
Ya yeni başlıyor burada. Hayat ondan sonra başlar. Saat 10'da çıkacak.
Dün de buradaydık abi. Evet, dün de buradaydık. Bugün Mercan Adası'na gittik.
Ya bu saatler
Bu gece uçakla şeye gideceğiz artık yani. Hollywood filminin çekildiği nereydi orası? James Bond adasına gideceğiz yani.
Phuket'e gideceksin ondan sonra.
Ha, Phuket'e gideceğiz yani.
Phuket tarafı.
Evet.
Orada da var.
Hı.
Türklerin restoranları var.
Var değil mi?
Orada birçok görürsün.
Abi aynı bu Türkiye'deki gibi tat aynı yani.
Ne denmiş? Hayvanlar dışarıda yayıldığı için sütler kaliteli oluyor.
Evet. Gerçekten Türkiye'deki tatla aynı ikisi yani. Hazır abimiz de İzmirliymiş. Biz de İzmirliyiz. Abiler de yakaladık.
Evet.
Siz de Kuşadası'ndansınız.
Biz hem İzmir'den hem Kuşadası'ndanız.
Aslen Kuşadası'nda mı oturuyorsunuz?
Aslen Kuşadası'nda, 4 senedir Kuşadası'nda oturuyoruz.
Tatile geldiniz.
Biz 17 Ocak'tan beri buradayız. 2 aydır buradayız biz.
Evet.
Bir ay daha buradayız. 3 ay, yani uzattık bir ay, 3 ay buradayız biz.
Hı. Ne güzel abi. Ne güzel inşallah.
Eşimle beraber geldik.
Hı hı. Güzel.
Güzel bir ülke.
Evet, çok güzel. İnsanlar çok iyi.
İnsanlar çok iyi.
Güler yüzlü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Biz Phuket'ten buraya geldik.
Peki.
Phuket'ten buraya geldik. Siz buradan oraya Phuket'e gideceksiniz.
Phuket'ten mi geldiniz? Evet.
Biz de Phuket'e gidecek.
Evet, geziyoruz böyle artık yani.
Tabii biz Phuket'e gittik.
<laughs> Hmm.
Daha doğrusu önce Bangkok'taydık. Bangkok'tan Chiang Mai'ye gittik. Chiang Mai çok güzel bir yer.
Hmm.
Tavsiye ederim, mutlaka gidin. Orada beyaz evler var komple olduğu. Beyaz evler, mavi evler, siyah evler.
Hı hı.
Chiang Mai'den Phuket'e geldik. Phuket'ten Krabi'ye geldik. Krabi'den de buraya geldik. Pattaya. Buradan Malezya. Malezya'dan Türkiye'ye döneceğiz.
Dünya turu yapıp geleceğiz yani inşallah.
Gibi, gibi, gibi.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim sağ olun.
Evet abi, Şahin Video olarak YouTuber'ız biz. Kanalımızda yayınlanacak. İsterseniz takip edebilirsiniz.
Tamam.
Bu videonun da orada olacak, tamam.
Eyvallah.
400 bin takipçimiz var.
İnşallah hayırlısı.
Tamam abi, oldu. Hadi görüşürüz.
Sen
Allah'a emanet. Aa, şeyin parasını vereyim ben.
Türk restoran yok, para istemez. Ben Türklere ikram ediyorum sadece.
Güzel. Hmm.
Bak ileride var. O ışıklarda zaten
Şurada hemen Türk işleden, şurada İstanbul kebabı. O Türkçe bilmedi o çocuk.
ya
Türkçe bilen yok mu dedim, anlamıyor yani.
onlar çalışan eleman.
Hmm.
Sen sahil boyunca ilerlersen My Shop'un önünde var.
Hı hı.
Türk restoran Paşa Kebap diye.
Hı hı. Paşa kebabı biliyor.
Işıklarda
Yani İzmir'de de var o paşa kebabı ama burada da mı var paşa?
Master var. İstanbul Kebap var. Tuk Tuk var.
Hmm.
Yani sahipleri yerli, çalışanlar buralı.
Tamam abi. O zaman onları bulalım.
Özellikle buradan sağa döndüğünde yukarı köşede İstanbul Kebap'a gittiğinizde onun bütün çalışanları da neredeyse Türk.
Hı? Öyle mi?
Tabii.
Yani sen şu anda daha mesai başlamadığı için senin problem.
Tamam.
Sen 1-2 saat sonra çıkmış olsan hepsiyle karşılaşırsın.
Tamam inşallah abi. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Phuket'e gittiğinizde de Sultan'a mutlaka uğrayın. Sultan Kebap'a mutlaka uğrayın.
Hı hı.
İnanılmaz yemekleri var. Çok güzel, muhteşem yemek yapıyor.
İnşallah abi. İnşallah. Oraya da uğrayalım yani. Bayağı biz kalabalığız. Turla geldik.
Tamam, Sultan Kebap da çok büyük.
Hı? Biraz sonra onlar da gelirler yani buralara yani.
Sultan Kebap çok büyük bir kebapçı ve muhteşem yapıyor her şeyi.
Hmm. Ne?
Etlerini falan Avustralya'dan özellikle özel olarak getirtiyorlar ve çok güzel işliyor etleri.
Oo. Hmm.
Yani Türk damak tadını kesinlikle aratmıyorlar.
Tamam. Biz kaç gündür aç kaldık abi yani.
Evet.
Vallahi buralarda gerçekten diyorum abi yiyemiyoruz ya.
Niye ki? <laughs> Alacaksın.
Ya abi kokuyor yemekler tuhaf, acayip baharatlı bir şeyler.
Çekirgeyi alacaksın.
Heh.
Şöyle üzerine biberini ekleyeceksin.
Yok abi vallahi.
Dürümü yapacağım. Bak sen kebabın tadına.
Yani değil mi?
<laughs>
<laughs>
Abi çok sağ olun.
Satılıyor her köşe başında. Tabii ben esprisine söylüyorum da.
Allah razı olsun.
Var ya.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tamam, birkaç güne yayınlanacak yani. Tamam. Hadi kolay gelsin abi.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Abi malzemenin içinde var.
Evet değerli arkadaşlar, Papaya'da Paşa Paşa var.
Erkan Usta'yla bir tanıştıralım.
Evet, bir tane Türk lokantası arkadaşımız, merhaba, kolay gelsin.
Paşa Erkan Usta. Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sefalar getir. Elhamdülillah abi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür vallahi sizler gördük daha iyi olduk.
Vallahi abi ben de mutlu oldum sizi görünce.
Sanki İzmir'de işe girmişiz gibi, Paşa Döner'e girmişiz gibi olduk yani.
Şöyle görüyorsun abi, bir et dönerlerimiz, pide, lahmacun, Adana kebap, şiş kebap, lem kebap, kuzu şiş, kanat ızgara, tavuk şiş.
Evet.
Burada yok yok abi.
Hepsi Türkiye'de ne varsa burada var yani.
Hepsi. Bu lezzet anlatılmaz, tartışılmaz. Tayland Pattaya'ya gelen bütün herkesi bu lezzete davet ediyoruz.
Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Paşa Döner hemen böyle sahil boyunda, yol üstünde, bulması da çok kolay. Biz de hemen kolayca bulduk zaten. Şimdi siparişlerimizi vereceğiz. Biz de buradan yiyeceğiz. Türkiye'den buraya geldiğinizde mutlaka uğrayacağınız mekanlardan birisi Paşa Döner olsun değerli takipçilerimiz.
Abi çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İsmim Erkan Keçeli bu arada.
Şuradan bir uzaktan da bir görüntü alayım.
Bu arada eşime de selam söylüyorum. Çınar Keçeli'yi çok seviyorum. Buradan sevgiler ona.
İnşallah abi. Hemen 3-4 gün içinde yayınlanacak Şahin Video YouTube kanalımızda.
Tamam abi.
400 bin takipçimiz var. Tamam.
Onu ben hemen takip edeyim. Bütün her günde.
Ha tamam. Ben şu dışarıdan da bir mekan alayım.
Tamam abi.
Evet değerli arkadaşlarımız, Tayland'da böyle bir tane Türk lokantası Paşa Döner. Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda Tayland'da Paşa Kebap'a geldik ve kendi çok güler yüzlü bir arkadaşımız arkadaşlar. Şimdi buraya sipariş vereceğiz ve siparişlerimizi getirecek arkadaşlar yani.
Evet, şöyle paşa döner bize torpil yapmış. Tavuğu doldurmuş. Arkadaşlarımıza da et döner doldurmuş şöyle. Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah daha bol müşteriler versin. Şöyle Karaman'dan da misafirlerimiz gelmişler. Siz de hoş gelmişsiniz abi. Türkler burada buluştular Tayland'da hep beraber yani. <laughs> Evet. Soğanı kavurduktan sonra piliç etlerini içine atıyor. Hı hı. Fish, chicken.
พอก
He, anladım. Sonra
ข้าวผัด
ha, kalamar. Ha, evet.
ใกล้ๆกระเด็นใส่ตานะอีป้อ
Balıkları bütün bütün attı.
เออใกล้ๆกระเด็นใส่ตาเด้อ บ่งานพี่ชอบนะ
Hmm. Evet. Evet. Karışık yapıyor yani balık etiyle yumurta kırıyor bir tane üzerine. Tamam.
ต้องถ่ายมันไลฟ์สด
Salt.
สนใจไหมค่ะเอาไป พัดประเทศเจ้าของบ่ อืมเจ้าจะไปดังอยู่ประเทศเขา ไปอยู่มา
Sugar. Oil. Evet.
ไม่เอาแครอทบ่ ตัว
Ha. Ot attı. Rice.
เยอะนี่เยอะคนหงทอนอ่ะ
Rice. Sos.
ขายแม่ครัวผมก็ได้ดูไง เออเท่าไหร่ไข่เจียวหมูสับสองใบแล้วกัน ไข่เจียวหมูสับ40ไอ้นี่70เป็น 110 โอ้ยที่ร้านแม่เหรียญบานเลยกว่าจะเอามาแลก
โอ้ยแม่บอกมาแลกยังมั่งหมูหายเหรียญซ้อนเลย เดี๋ยวซ้ายแล้วขวาเด้อบอกเลย นี่ข้าวผัดหมูใช่ไหมลูก กะเพราหมูไก่ค่ะ ข้าวผัดหมู50กะเพราไก่50ไข่ดาวด้วย110ค่ะลูก110 บาท
Şu anda tavayı temizliyor.
ของแม่ที่นึงนะ เขาสั่งไว้จ่ายตังค์แล้วเหรอ
Sarımsak koydu, yağ koydu.
กะเพราไก่ไปแล้วเดี๋ยวจะบอก
Çıkıyor. Evet.
เออไปนั่งไปนั่ง
Salça. Yağ.
Very good.
YouTuber. <laughs>
ก็ได้เลย
ได้เลย
ก็ล้มกะเพราไก่แหละ
Biber. Sanırım o da patlıcan türü bir şey, farklı bir şey.
กะเพราไก่อีน้องมันบ่ได้ลงสิก็
เท่าไหร่นะ ให้หน่อไม้ดองเท่าไหร่
Karıştırdı. Su koydu. Biberi, patlıcan ilave etti. Yeşil soğan koydu. Salt, sugar. Evet, çeşitli otlar koyuyor. Bizim naneye benzeyen bir ot türü. Koku veriyor, aromatik. Evet. Su ilave ediyor. Az bir şey. Rice. Yanına pilav koyuyor. Pişirik pilav.
พริกแกงอย่างละจานหมูกรอบ
Evet.
O şekilde paketliyorlar. Evet. Evet, geliyoruz. Türk kebap yazıyor, İstanbul kebap yazıyor. Ancak Türkçe bilen insan yok yani burada. Pattaya'da İstanbul kebap yazıyor ama Türk kebap yazıyor. Burada dönerlerimizi görüyorsunuz. Ancak sorduk. Kendisi Türkçe bilmediğini söyledi. Dönerleri sen mi yapıyorsun?
Ya, Mahum Tara.
Sen mi yapıyorsun?
Ya.
Sen basıyorsun.
Ya.
Ha. Türkiye'den yok mu usta?
Merhaba.
Merhaba. Türkiye'den usta yok mu? Ha, anlamıyorsun yani. Tamam, oldu.
Nasılsın?
Tamam, okey, anladım. Tamam, hadi.
ใส่น้ำตาลไหม
Krema gibi bir şey. Tuz, salt.
ใส่กันไหม
Burada da mısır yapıyorlar. Mısırı haşlamışlar.
ได้ไว้เก็บไปกินใน
Hı.
Bardakta mısır satıyorlar. Yağla beraber mısırı karıştırıyorlar. Evet. Peki. Kareden demeyen naziktir. Zambara mı? Zumbara mı? Sen zumbara mı? Balıklarımızı yedikten sonra şöyle meyvelerimiz de geldi. Ne geldi? Avokado geldi. Yok lan, bu avokado değil. Neydi bunun adı ya? Sarının adı neydi abi? Manga manga. Ha diyemedim. Keserim onları. Meyvemiz de geldi arkadaşlar. <laughs> Manga var. Şöyle karpuz var. Karpuzun kabuğunu soymamışlar. Onlara gelince söyleyeyim. <laughs> Muz var.
Onlar böyle. Tabii böyle böyle. Plajda böyle inir.
Evet abi biliyorum, şaka olsun diye söylüyorum. Evet, ananas var. Böyle bu kadar değil mi? Tamam yeter, Allah bereket versin.